Bir adam delilsiz olarak müfterilere bakarak karısını boşasa, şer'an boş olduktan sonra mahkemesi devam ederken çoluk çocuğu rezil sefil iken ve boşadığı karısına nafaka da vermeden, okuyan çocuğuyla da ilgilenmeden, kimseyle de helallaşmadan hacca gidebilir mi? Gidebilirse bu hacda matlup olan netice elde edilebilir mi? Bu mevzuda rüyasında kendisine daha öncelerden gel denmesi itibara alınır mı? Önce söylediği işler esasen günahlı, hatarlı işler. Hanımını boşama, ben bu hususu ariz ve amik arz ettim. Sünnet veçhi üzere nasıl bir tatbik olur? Sünnet veçhi üzere yapmazsa bir insan bid'at yapmış olur bu mevzuda. Hanıma gadrederse zulmetmiş olur. Ve bu zulüm Allah'ın zulüm saydığı şeyler arasındaysa ahirette Allah'a hesap verir, dönmek istemiyorum ona. Bunlar ayrı bir şeydir. Ama bunlar hiçbir zaman hacca gitmeye mani değildir. Aksine insan bu türlü günahlara inhimak ettikten sonra tek çare vardır. Belki o da hacca gidip Arafat'ta, Müzdelife'de günahları dökmektir. Fakat birine zulmetmişse ister gitmeden evvel, ister gittikten sonra gelir helallik alır. Bu helallik alma hacla hiç alakası yoktur. Bir insanın bir insandan alacağı olsa, isterse bu herhangi bir emtianın ona intikal etmesi veya onun çalması şeklinde olsun, isterse zulüm ve gadir gibi doğrudan doğruya onun şahsına matuf olsun. Bunların hangisinde olursa olsun 50.000 defa hacca gitse, bu kul hakkı ise gelecek arkadaş hakkını bana helal et diyecektir. Bu bir vecibedir. Bunu demesi gerektir. Bunu demedikten sonra bir şey olmaz. Ama hac ayrı bir vecibedir, bir farizedir, gidecek haccını eda edecek. Böyle sorulardan mübarek olmaz.